Selam arkadaşlar, ne yapıyorsunuz? Arkadaşlar ben pamps aldım. Evet, yani nasıl aldığımı sorabilirsiniz. Arkadaşlar yani şansımı aldım resmen. Yani ben öyle düşünüyorum. Arkadaşlar şimdi ben 7 kişiyi davet ettim buradan. Hatta göstereyim. Böyle 7 kişiyi davet ettim. Ve o 4 tane göstereyim. 4 tane Dolpy petinden aldım. Birini Joker Sadık Dostlarla binek yaptım. Sonra arayışa çıktım. Hatta burada bineği. 3 tane vardı bende. Biriyle binek panda aldım arkadaşlar. Sonra diğeriyle tabi binek pamps aldım. Normali bebeğinden aldım bu arada. O iki tane kalmıştı. Galiba onları da bana pamps veren kişiye hediye ettim. Çünkü yani bence iyilik yaptı. Yani bir de bu bayramda. Çok sevinmiştim. Tabii ilk aldığımda bayağı sevinmiştim. Dolpy Pet'inin bu kadar değerli olacağını sanmıyordum. Bu arada ilk günlerde yani şu anda pamps vermiyorlar asla. Şöyle peti de göstereyim arkadaşlar. Bende bineği var zaten. Arkadaşlar bu arada bu Dolpy Pet'ini çekilişe koyabilirim. 500 abonede. Zaten bir tane panda, binek panda çekilişimiz vardı. Onu da hala unutmadım. O da 500 abonedeydi galiba. Arkadaşlar ilk aldığımda yani çok fazla bir şekilde şaştım. Yani Dolpy Pet'i neden bu kadar değerli? Sonra bir anda pamps koydu. Tabi vermeyecek zannettim. Çünkü hep böyle yapıyorlar. Koyuyorlar sonra reddediyorlar. Sonra verdi bir anda, yani şaştım. Arkadaşlar ekledim. Hatta burada bir yerde olması lazımdı. Şimdi bulamadım ama bakayım yeniden. Galiba Chrome'ydi arkadaşlar. Öyle hatırlıyorum. Bana verdiği an çok mutlu olmuştum. Şimdi arkadaşlar bu Dolpy Pet'inin şimdiki değerine bakalım. Yani şimdi gideceğiz ve bakacağız arkadaşlar. Ben gidiyorum. Görüşürüz. Evet arkadaşlar şimdi bir tane partiye geldik. Şimdi bakalım takas atıyorlar mı? Bir tane arkadaşımız takas attı. Dolpy Pet'ini koyuyorum. Normal Dolpy verdi ama Glitch'in petini verebilirim. Bu Dolpy petine. Vermedi arkadaşlar. Yani ay pardon. Pardon. Şimdi yine Dolpy petini çıkardık. Yani değersiz bence. Yani ben öyle düşünüyorum. Değerli olabilir ama hiç kimse nedense atmıyor trade. Azıcık daha bekleyelim arkadaşlar. Atan olursa ben video kaydını yeniden başlatacağım. Aa, bir tane arkadaşımız attı hatta. Bakalım. Yani bir şey vermiyorlar. Tobias'ı var. Mesela bir deneyelim. Şimdi Dolpy'yi koyuyoruz. Bakalım ne diyecek. Hangi sadık dostu istiyorsun? Bilmiyorum diyeceğim. Sen karar ver diyeceğim. Sen. Sen. Aa, şimdi böyle şeyler veriyorlar. Ben de bu sadık dosta zaten sahibim diyeceğim. Çünkü bende var. Göstereyim. Şöyle. Pardon da binek benimki. Yani böyle şeyler veriyorlar. Bu sadık dosta zaten sahibim var. Gotik kedi veriyorlar. Gotik kedi değerli mi bilmiyorum ama hayır. Bence değerli değil arkadaşlar. Harry koyuyorlar. Harry de değerli değil bu arada. Hiç kimse Harry'e bir şey vermez diye düşünüyorum. Fikrim öyle. Kasvetli Mantikor evet elmasla satılıyordu. 320 elmastı galiba. Ama değersiz arkadaşlar. Hiç kimse bir şey vermiyor kasvetli Mantikor'a. Yani ben aldığımda vermemişti. Bu şeydi ama Joker Sadık Dost'la zaten binek yapabildiğimiz için yani bende var mıydı? Yok. Ama hayır yani bunlar veriliyor. Bir daha hayır diyelim bakalım ne verecek başka. Cooker ördek bu 60 elmasa gelmişti sanırım.
Bir güncellemede. Joker Sadık Dost. Yani zaten Joker Sadık Dost da yapılıyor. Binek Joker Sadık Dost değil mi değil. Yani bunlar veriliyor arkadaşlar. Binek Alevli Ejderha tamam güzel olabilir. Ama ayıcık güzel ama değmez bence Dolphy'ye. Şu an koymaya devam ediyor. Yani bunlar onlar alınır. Bir de bakın burada bir kişi var. Tobias var. Bir de bunu atalım arkadaşlar. Kabul etmedi. Kabul edince kaydı başlatacağım. Bekleyin. Evet arkadaşlar, bir tane arkadaşımız boto boto deyip duruyordu ama mor boto demiyor. Reddetti. Buna şey yapalım. Mor boto diyordu en son. Pek kabul etmedi. Yani birkaç kez attım ama kabul etmedi. Bir daha deneyelim arkadaşlar. Attım. Bir de çıkarayım. Öyle göstereyim. Evet, Dolphy'miz. Dolphy'ye bunlar alınıyor. Yani gördünüz. Atalım Gamer Lucky'ye. Arkadaşlar videoyu durduruyorum. Eğer ki kabul ederse başlatacağım videoyu yeniden. Evet arkadaşlar, kabul etti. Evet var. Mor boto. Bilmiyorum diyeceğim. Bakalım ne verecek. Yani ne verilebilir? Hayır diyorum. Yani tamam değerli ama bence Dolphy'ye de değmez diye düşünüyorum. Yani başka farklı yok. Farklı bir hayır bence çok kaba bir şey. Farklı bir sadık dost. Bu değerli mi? Bence değersiz arkadaşlar. Ya değerli. Değerli. Güzel. Güzel diyelim, güzel. Güzel. Ev hayvanı.
Yani buna da o verilmez yani. Dolphin'in değerini görüyorsunuz. Artan zamanlarda Dolphin'in değeri çok düşmeye başladı. Mesela bunları veriyor. Hiçbiri olmaz. Yani hayır. Çünkü bunlar çok değersiz arkadaşlar. Yani değeri var ama o kadar fazla değil bunların değeri. Tam parlak olabilir. Ama bence değmez arkadaşlar. Siz de Dolphin'in değerini görüyorsunuz. Ben zaten ilk zamanlarda aldığım için yani o zamanlar değerliydi bir tık. Değerli olduğu için verdiler bence. Zaten ben hediye olarak bir tane daha mor boto verdim. Yani öyle gece uyuyamazdım gibi bir şey yani. Mutluluktan. O yüzden verdim. İçim rahatladı. Uyuyabildim zaten. Arkadaşlar benim bugünkü videom bu kadardı. Videoya abone olup yorum yazıp like atmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Görüşürüz.